Din ve Hayat programından herkese selamlar. Bu programda inşallah revatip sünnetlerden bir tanesi olan ve yatsıdan sonra vitirden önce kılınan, Ramazanlarda kılınan teravih namazı üzerinde konuşacağız. Evet, teravih namazı revatip sünnetlerdendir. Yani düzenli, vakti belli ve sürekli aynı vakitte kılınan kuvvetli bir sünnettir teravih namazı. Ramazan-ı Şerif'te yatsı namazından sonra, yatsı namazının farzı ve son sünneti kılındıktan sonra başlar, kılınır ve en sonda vitir namazı kılınır. Farzla vitir namazı arasında kılınan 20 rekatlık bir rivayete göre ve genel kanaate göre oluşan icmaya göre 20 rekatlık bir namazdır. Ama 8 rekat olarak kılanlar da vardır. Teravih namazı sadece erkekler için değil, kadınlar için, hatta çocuklar için de bir sünnettir. Dolayısıyla imkanı olan kadınlar, çocuklar da camiye giderler ya da bulundukları yerlerde cemaate iştirak ederek teravih namazını eda ederler. Teravih, terviha kelimesinin çoğuludur. Terviha rahatlatmak, dinlendirmek demektir. Teravih namazının aralarında böyle oturup dinlenildiği için uygulamada öyledir sahabe döneminde. Bu adı almış. 20 rekat 10 selamla kılınır. İkişer ikişer kılınır. Esası budur yani. İkişer ikişer kılınması daha faziletlidir. Ama dörder rekatta kılınabilir ki bazı yerlerde, Türkiye'de mesela pek çok yerde adet olmuş dörder dörder kılınır. Ama esası ve daha faziletli olanı ikişer ikişer kılınması, 10 selamla kılınması. 10 selamla kılınır sünnet-i seniyye olarak teravih namazı ve her 4 rekatta bir de biraz oturulur, dinlenilir. Yani uzun kılındığı için tabi böyle yapılır. Uzun ayakta durulduğu için, uzun kıraatler yapıldığı için 4 rekatta insan yorulmuş olur ve bir müddet oturur, dinlenir. İşte bu dinlenme faslına terviha deniliyor. Onun çoğulu da teravih oluyor. Dolayısıyla bu şekilde kılınan, o Ramazan gecelerinde kılınan ibadetin adı teravih namazı oluyor. Teravih namazı kıymetli izleyiciler sünnet-i seniyyedir, sünnet-i müekkededir, kuvvetli bir sünnettir. Hatta cemaatle kılınmasına da kifayi sünnet demişler. Yani bir miktar insanın cemaatle kılmasıyla beraber bu cemaatle kılınan sünnet namazı yerine tam gelmiş olur. Diğer topluluklarda böyle bir sevaba nail olur. Aynı zamanda bir mesuliyetten de kurtulunur.
Kurtulurlar. Teravih namazı aslen cemaatle kılınır. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cemaatle kılmış. Fakat daha sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tek başına da kılmış. Farz olmasından korktuğu için tek başına kılmış. Sonrasında baktığımızda Hazreti Ömer döneminde cemaatle kılınmış ve Hazreti Ömer Efendimiz bunu çok güzel bir bidat olarak, yani sonradan Efendimiz'den sonra ortaya çıkan bir şey manasında ama güzel bir adet olarak görmüş ve bu şekilde yerleşmiş, hatta üzerine bu şekilde icma oluşmuş. 20 rekat cemaatle kılınan bir namaz şeklinde kabul edilmiş, benimsenmiş ve bu şekilde günümüze kadar gelmiş. Tarihine baktığımızda teravih namazının ne zaman kılınıyor? Ramazan-ı Şerif'in rivayete göre 23. gecesinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çıkıyor, insanlarla beraber yatsı namazını kılıyor, onlara kıldırıyor. O güne kadar yaptığı gibi, yani 22 gece Efendimiz Ramazan-ı Şerif'te insanlara yatsı namazının farzını kıldırmış. Başka da bir namaz kıldırmamış. Ama 23. gece Efendimiz bütün cemaate yatsıdan sonra 20 rekat namaz kıldırmış. Teravih namazı kıldırmış. Sonra istirahate çekilmiş. 24. gece sahabe efendilerimiz yine beklemişler. Efendimiz çıkar da namaz kıldırır bize diye. Tabii hepsinin namaz iştiyakı var. Ramazan-ı Şerif'te ayrı bir sevap kaynağı zaten. Ramazan-ı Şerif'in verdiği duyguyla, atmosferle coşmuşlar. Efendimiz yine çıksa yine beraber namaz kılsak diye beklemişler, beklemişler. Tabii bir önceki gece 23. gece, gece yarılarına kadar neredeyse namaz devam etmiş. O iştiyakla bir daha istemişler yani. Fakat beklemişler, Efendimiz çıkmamış. Öksürüyorlar, yani biz buradayız ya Resulallah, çıksanız da kılsak şeklinde mesaj gönderiyorlar Efendimiz'e. Fakat Efendimiz çıkmıyor. Daha sonra Efendimiz gecenin uzun uzun uzayan zamanlarında çıkıyor ve diyor ki sizin diyor iştiyakınızı görüyorum, namaz kılmak istiyorsunuz ama ben diyor bu namazın size farz olmasından korkuyorum. Böyle de bir durum var yani. Korktuğum için çıkmadım diyor. Ondan sonra sonraki gecelerde 25. 26. gecelerde bazen çıkıyor bazen çıkmıyor. Çıktığı zaman yine gece yarılarına kadar kıldırdığı oluyor. Hatta bir gece muhtemelen Kadir Gecesi sabaha kadar namaz kıldırıyor. Sahabe efendilerimiz diyorlar ki neredeyse sahuru kaçıracağımızdan endişe ettik. O kadar uzun kıldık. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın namazına baktığımızda böyle uzun uzun nafile kılıyor, kıldırıyor. Aralarda tabii insanlar istirahat ediyorlar.
Ve sonra Efendimiz bunu mecbur da tutmuyor. Bir defa cemaatle kılıyor. Daha sonra yine aralarda kılıyor ama kılmadığı da oluyor. Demek ki cemaatle kılınması aslında en faziletli, teşvik ediliyor. Fakat cemaatle kılınmadığında da bu namazı kılmaktan geri durmamak lazım. Tek başına da olsa teravih namazını kılmak lazım. Hatta bazen cemaatle hızlı hızlı kılınıyorsa, ki böyle de maalesef kötü bir adet oluştu bazı yerlerde, bazı camilerde. Çok hızlı bir namaz kılınıyor. O namaz ne oluyor, nasıl oluyor Allah bilir. Kabul oluyor mu, olmuyor mu? Hani suizan da etmek istemiyoruz ama çok hızlı kılınan bir namaz namaz mıdır? Efendimizin kılışına göre değerlendirdiğimizde yani bu konuda çok ciddi endişelerimiz var. O yüzden bazı insanlar hızlı hızlı namaz kılınan yerlerde namaz kılmak istemiyorlarsa, ki haklarıdır. Ben de şahsen öyle bir yerde namaz kılmak istemem yani. O zaman o insanlar kendi başlarına evlerinde uzun uzun namazlarını eda edebilirler ya da normal bir uzunlukta ne kadar istiyorlarsa o şekilde eda edebilirler. Evet, ister cemaat halinde isterse münferit tek başına eda edilen bir kuvvetli sünnettir teravih namazı ama cemaatle kılınması özellikle teşvik edilmiş. Hazreti Ömer döneminde Übey İbni Kâb vazifelendirilmiş ve Übey İbni Kâb radıyallahu anh bütün sahabeye düzenli bir şekilde her akşam 20 rekat namaz kıldırmış. Buradan hareketle teravih namazının hem cemaat halinde kılınması hem de 20 rekat kılınması üzerinde fikir birliği oluşmuş. 8 rekat kılanlara bir şey denmez, tabi denmemesi lazım. Onun da çünkü dayandığı yerler var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ayşe validemizin rivayetine göre geceleri 11 rekat namaz kılmış. Ramazan gecelerinde 11 rekat. Bunun 3 rekatı vitir namazı, geri kalan 8 rekatı işte teravih olarak anlaşılmış. Fakat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın 20 rekat kıldığına dair de rivayet var. Ve sonra sahabe efendilerimizde bu yönde rivayetler, uygulama var daha doğrusu ve en önemlisi de Hazreti Ömer'in uygulaması var. 20 rekat kıldırıyor. Hazreti Ömer durup dururken bir namazı 20 rekata çıkarmaz. 20 rekat kılınmasını uygun gördüyse, Übey İbni Kâb da bunu bu şekilde uyguladıysa demek ki bunun da dayandığı rivayetler var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bazen cemaatle bazen de tek başına içeride kıldığı için bu konuda tam bir netlik bulunmasa bile fakat Hazreti Ömer dönemindeki uygulamalar ve sahabenin genel kanaati 20 rekatta birleşmiş durumda. Dolayısıyla 20 rekat üzerinde devam etmek lazım. Bir hastalığımız yoksa, halsizliğimiz, mecalsizliğimiz yoksa, bir yorgunluğumuz yoksa 20 rekat zorlayalım, kılalım inşallah. Ama yorgunluk, hastalık, işte iş güç vesaire yoğunlukları varsa bu tür insanlar da 8 rekat kılarak teravihi eda etmiş olurlar inşallah. O 20 rekatın sevabını da kazanırlar diye ümit ediyoruz. Evet, kimse birbirini kınamasın bu konuda ama 20 rekat konusunda da mümkün mertebe ısrar etmekte fayda var. Şöyle bir rivayet de var, şöyle bir kanaat de var aslında. Baştan teravih namazı 8 rekattı da daha sonra 20'ye dönüştü, 20 oldu şeklinde de bir kanaat var. Bu kanaati de çok yabana atmamak lazım. Çünkü bazı hükümler zamanla değişebiliyor ya da Efendimizin uygulamaları bazen değişebiliyor. Baştan öyle yapmış olabilir, sonradan da 20 rekat kılmış olabilir. Evet, orada bir tam netlik olmasa da, kapalı bir alan bulunmuş olsa da neticede bu bir gönüllülük meselesidir. Aynı zamanda Ramazan-ı Şerif feyizin, sevabın bol bol geldiği, aktığı bir zamandır. Yani başka zamanlarda bir güzel amele bir sevap veriliyorsa, asgari 10 sevap veriliyorsa, 20 veriliyorsa, 30 veriliyorsa bu Ramazan-ı Şerif'te binler olabilir. İnsanın gönlüne göre, niyetine göre bu binler, on binler, yüz binler olabilir. Böyle adeta gökten hazinenin yağdığı bir ayda biz bu ayı bütün zamanlarıyla neden değerlendirmeyelim? Efendimizin 20 kılmış olma rivayetine göre neden 20 kılmak için kendimizi zorlamayalım? Bu konuda neden bir araya gelip de cemaat halinde 20 rekat namaz kılmayalım? Gecemizi bu şekilde dolu dolu değerlendirmeyelim. Bu açılardan baktığımızda mesele fazilet meselesi, mesele sevap meselesi, mesele bu şekilde Allah'a yaklaşma meselesi, mesele Allah'ın rızasını daha fazla kazanma meselesi. Evet, Ramazan-ı Şerif'in mahiyetini, muhtevasını düşündüğümüzde ve ömrün kısa, yolculuğun uzun, önümüzde ebedi bir hayatın olduğunu da düşündüğümüzde sayıların çok da hesabını yapmamak lazım kanaatimce. 8 değil 20 kılalım. Hatta Malikiler 30'a kadar çıkarıyorlar. 30 rekat, 31 rekat kıldıkları da olmuş oluyor. Hatta daha fazla kılabiliyorsak kılalım yani farz kazaları kılalım mesela. Şükür kılalım, tevbe kılalım, hacet kılalım, istihare kılalım. Kılalım. Bunlarda hiçbir mahsur yok. Ramazan'ı tam değerlendirme adına bir fırsat aslında. Tabii yorulmamak da önemli. İbadetlerden bıkmamak da önemli. Yorulduğumuz yerde dururuz, istirahat ederiz, uyuruz, yer içeriz. Ondan sonra dirildiğimiz zaman, kendimize geldiğimiz zaman, kendimizi dinç hissettiğimiz zaman kalkar yeniden kılarız. Ramazan geceleri böyle değerlendirilmesi gereken geceler. İşte teravih namazı da Ramazan gecesinin tam değerlendirilmesiyle alakalı bir ibadet. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir beyanı var bu konuda.
Buyuruyor ki kim Ramazan gecelerini inanarak ve karşılığını Allah'tan bekleyerek eda ederse onun geçmiş günahları affolunur. Bu Ramazan gecelerinin değerlendirilmesi ifadesini ulema hep teravih namazı olarak anlamışlar. Yani teravih namazını eda eden bir insan Ramazan gecesini değerlendirmiş olur. Sahabe Efendimizle beraber namaz kılmışlar bir akşam. İşte Ramazan'ın son 10 günü hangi geceye denk geldi bilemiyorum. Kılmışlar, Efendimiz bir yerde kesmiş, artık istirahate çekilecek ya da odasına çekilecek. Geceleri uyumuyor tabii ki. Sahabe biraz ya Resulallah biraz daha kıldırsanız şeklinde bir istek arz edince Efendimiz buyurmuş ki imamla beraber cemaat halinde kıldığınız bu namaz sizin gece sonuna kadar kılmış olmanızın mukabilidir. Yani gece sonuna kadar, sabaha kadar namaz kılmış gibi sevap kazanırsınız, değerlendirmiş olursunuz. İşte cemaatle kılmanın böyle de bir önemi var. Cemaatle kılınınca sonuna kadar değerlendirilmiş oluyor. Cemaatle kılınamasa bile işte bu hadis-i şerife binaen gece, Ramazan gecelerini böyle değerlendiren insan sevabını Allah'tan bekleyerek ve inanarak eda ederse geceyi ihya etmiş olur ve geçmiş günahları affolunur buyuruluyor hadis-i şerifte. Bu teravih namazıdır. Teravih namazını ister 20 rekat, ister imkanı olmayanlar 8 rekat eda ettiklerinde bütün geceyi değerlendirmiş olurlar. Peki Ramazan gecelerinde teheccüd namazı kılınmaz mı, kılmayacak mıyız? Bu konuda neler denebilir? Aslında Efendimiz başka vakitlerde, Ramazan'ın dışındaki gecelerde her gece teheccüd namazı kılıyor, kılmış. 8 rekat, 4 rekat değişik rivayetler var. Ramazan gecelerinde de teravih namazı kılmış. Fakat bu durum Ramazan gecelerinde teheccüd namazı kılmaya mani değil. Yani sahura kalkan insanlar yatmadan önce teravih kılmışlarsa, sahura kalkmışlarsa, kalkmışken 2 rekat da olsa teheccüd namazı kılarlarsa bunun da ayrıca çok büyük sevabı olacaktır. Çünkü zaman Ramazan zamanı, bir de Ramazan'ın gecesi, gecenin tam da böyle bereketli vakti oluyor. O seher vakitleri, sahur vakitleri dediğimiz vakitler. Evet, fırsat bu fırsat, yani Ramazan-ı Şerif her yönüyle fırsattır. Bütün vakitleri fırsattır. Geceleri ayrı bir fırsat, gündüzleri ayrı bir fırsat. Orucu, teravihi ayrı ayrı fırsatlar bunlar, ayrı ayrı faziletleri var. Dolayısıyla elden geldiğince dolu dolu geçirmeye bakmak lazım. Dediğimiz gibi sayının hesabını çok yapmaya gerek yok. Ağırlık çökmedikçe, ibadetlerden bıkar hale gelmedikçe, bıkmadıkça devam etmek lazım.
Bir de şunu ilave edelim. Teravih namazları hatimlerle kılınıyor. Genelde son zamanlarda pek çok yerde artık teravih namazını hızlı hızlı kılan insanlar, cemaatler, camilerde bile teravih hatimle kılmaya başladılar. Bu çok sevindirici bir şey, güzel bir şey. Arap memleketlerinde, pek çok Müslüman memleketlerde zaten bu şekilde kılınıyordu. Türkiye itibariyle de artık bu değişmeye başladı. Teravihi hatimle beraber kılmaya başlayan camiler çoğaldı. Bunu elden geldiğince devam ettirmek lazım. Yani teravih hatimle kılmaya gayret etmek lazım. Yani normal bir teravih biraz da hızlı kılınıyorsa, yarım saat 40 dakika sürüyorsa, hatimle kılınan teravihler 1 saat, 1,5 saat, 1 saat 15 dakika kadar sürüyor ki Ramazan için değer bu. Evet, mümkün mertebe bunu böyle yapabiliriz. Cemaatle kılmayan, kendi başına daha huzurlu, daha böyle uzun uzun kılmak isteyen insanlar da Mushaf-ı Şerif'e bakarak, yüzünden okuyarak uzun uzun kılabilirler. Hatta Ramazan-ı Şerif boyunca teravihleri bu şekilde kılarak 3 defa, 4 defa, 5 defa hatim bile yapabilirler. Önemli olan Ramazan'ı değerlendirme şuuruyla, Allah'a yaklaşma şuuruyla bunu yapmak ve mümkün mertebede ibadetlerden soğumadan yapmak, bıkmadan, usanmadan yapmak. Yorulduğumuzda istirahat ederiz, dinlendiğimizde de tekrar devam ederiz. İnşallah Ramazan-ı Şeriflerimizi Cenab-ı Hak bu şekilde edaya muvaffak eylesin. Geçmiş Ramazanlarımızı da bu şekilde kabul buyursun. Bundan sonraki Ramazan-ı Şerifleri de en kamil haliyle edaya bizleri muvaffak kılsın, ulaştırsın. Teravih namazını konuştuk. O genel hatları itibariyle herhangi bir soru olursa yayınımızın altına yazılabilir. Oradan inşallah elimizden geldiğince cevap vermeye çalışacağız. Şimdilik hoşça kalın.
Bu kitap, kainat kitabını okumanıza yardımcı olacak. Hayatın ihtişamı karşısında evrimin acizliği Süreyya Kitap'ta. Süreyya Kitap, süreyyakitap.com'da.